Okula çattık Rüzgar Bey, inebilirsiniz. Teşekkürler her şey için. Ben teşekkür ederim. Tamam ya, ben istersen kendim giderim. Zaten babam zorla tuturdu seni de. Hayır, ben indirmeden hiçbir yere gitmem. Tamam, gidebilirsin şimdi. Tamam. Gideyim sınıfa. Evet çocuklar, bugünleri sınıfımıza yeni bir çocuk geldi. Kendini tanıt istersen. Benim adım Rüzgar, bu kadar yani. Başka bilgiler vermek istemiyorum. Tamam. Geç Mia'nın yanına. Ee, Mia'nın yanına mı? Mia kim ki? Mia sen olmalısın galiba. Evet benim. Tüm kızlar, kızlar aşık olur bu arada. En popüler erkek. O zaman geçeyim ben. Yol verirsiniz hemen geçeceğim de. Merhaba, merhaba. Neyse, hoca ders anlatır. Neyse çaldı. Neyse ben gideyim bir kitabımı alayım. Kızlar geliyor musun? Sonra ya benim e, yani istemiyorum. Tamam o zaman. Ben kitabımı alayım bari gideyim. Başka bir yere. Orada okuyayım kitabımı. Kitabımı. Bu çocuk nereden çıktı ya? Saçmalama Mia. Sana aşık olamazsın yani. Neyse. Ben de kitabımı okumalıyım. Evet. Bence o kadar yeter. Ee, şey. Pardon. Ee, önüne baksana. Dikkatli ol. Mia'nın kitapları yere düşür. Ee, kitabını açılması alayım. Ben kendim hallederim. Yok, yardımcı olayım yine de. Benim suçum yok. Görmezden geldim seni. Ee, şey, pardon. Kitabı vermek isterken elime elime dokundum da. Ben özür dilerim. Allah ne yaptım ben ya? Rezil oldum. Rezil oldum. Allah'ım kız çok güzeldi ayol. Saçmalama. Saçmalama Rüzgar. Kendine gel bir. Neyse. Gideyim sınıfa bari. Zaten şimdi nerede olsa gelir. Evet oturayım şurada. Allah'ım rezil oldum ya. Zaten o bana nasıl baksın ki? Hmm, okulda bütün kızlar ondan hoşlanıyor. Neyse boş ver. Ben gideyim sınıfa, zaten zil de çaldı. Hoca da gelmiştir. Gidiyorum. Ee, şey sen yine mi buradasın? Sorun mu var burada olmamın yani? Yok sorun yok da e, şaşırdım da. Şaşırmana gerek yok bence, ben de bu okulda okuyorum ha. Tamam. Olabilir. Tamam neyse ders başlıyor çocuklar, sakin olun. Başlıyoruz. Okul bitti. Artık gidebiliriz bence de. Bence de. Kızlar belki e, şeye gitsek ya. Herhangi bir yere gitsek. İçki falan içeriz yani, kafa dağıtırız. Bilmem ya. Karar vermedim. Ee, tamam o zaman ben eve giderim. Üstümü değişip sonradan gelirim. Haberleşiriz. Rüzgar Bey hadi gelin, uçağınız hazır.
Ee, olur aslında ben gelirim. Bana sorun yok. Bana sorun yok. Bana sorun yok. Tamam o zaman e, görüşürüz. Görüşürüz. Ha, bu arada e, şey hangi yere gideceğiz? Ne hala? Yani bilmiyoruz ama yine de buluruz. Benim bildiğim bir yer var, oraya gideriz bence. Müstesna, müstesna. Bir benim kalbime verdim. Müstesna, müstesna. Müstesna, müstesna. Allah'ım yine müstesna şarkı söylüyor. Ya Rabbim ya Resulallah. Kapıyı açsan şaşırırım. Geldim geldim geldim. Çok şükür yani. Bir an çölde yani donabilirdim. Hoş geldiniz küçük hanım. Hoş bulduk müstesna. Benim kıyafetlerim nerede? Ben çıkacağım dışarıya. Anneme söyledim. Senin kıyafetlerin yukarıda olmalı. Yukarıda yoksa ben söyle getireyim. Tamam. Evet, kıyafetlerimi inşallah bulurum. Çocuklar da aramış zaten. Efendim çocuklar. Neredesin sen ya? Evet şimdi geldim. Hala üstümü bile değişmedim. Biraz çabuk gelsene. Akşam olacak yoksa akşama gelemeyeceksin. Tamam ya geliyorum. Üstümü arayacağım. Hmm. Evet. Şimdi benim kıyafetlerim nerede Allah'ım? Müstesna. Allah'a şükür sen ne, ne çabuk geldin. İlk kez bu kadar çabuk gel. Efendim hanım söyleyin. Ee, benim kıyafetlerim yok da burada. Gidip getirebilir misin? Tamam getiririm hemen. Siyah e, siyah, siyah, siyah şapkamı ve tişörtümü. Tamam bunlar. Teşekkürler. Hemen üstümü değiştireyim. Üstümü bir saniye verdim. Müstesna. Allah'ım yine müstesna sesi geliyor. Benim beynimden çıkmıyor ki müstesna sesi. Neyse makyaj yapayım. Sonra da biraz parfüm vurayım gideyim. Beni bekleyecekler yoksa. Evet. Hazırım bence. Biraz parfüm de vurayım. Çok güzel oldum. Çok güzel oldum. Neyse. Şimdi gidelim. Zaten ben ödemeyi yapmayacağım. Ya da kartım var zaten. Merhaba çocuklar. Sizin bulduğunuz yer burası mı? Evet ya burası beğenmedin mi? Yani biraz sıkıcı bir ortam da o yüzden. Yani bir şey olmaz. Neyse idare ederiz. Akşam olunca ben gideceğim. Two hours later. Çocuklar akşam olmasına çok az kaldı da hatta akşam oldu. Ben gideyim artık kalkayım. Sen iyi misin ister misin? Seni evine kadar bırakalım. Hayır teşekkür ederim. Tamam. İyi günler. Kafam dönüyor ya. Gözlerim kararttı. Bence burada biraz dincelirsem çok iyi olur. Çok içki içtim galiba ya. Midem de bulanıyor. Ee, merhaba Mia. Rüzgar yine mi sen karşıma çıkıyorsun ya? Ne yapayım ya seni sokakta gördüm. Senin burada ne işin var Rüzgar? Burası çok tehlikeli bir yer. Ee, şey öyle bir şey yok tabii ki de. Tamam neyse. Burada ne yapıyorsun? Hiç öyle geziyordum da. E, Mia? Mia bayılır ve Rüzgar onu kucağına götürüp evine kadar aparır. Kucağıma alayım. Allah'ım ne kadar ağır ya kız. Bari evine kadar aparayım. İnşallah doğru eve aparırım. Tamamdır. Mia kalk hadi. Evine kadar gelmeyeyim zaten babam. Yoksa beni öldürür. Neyse. Ee, teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Allah'ım uykum uykum var. Ölüyorum. Kafam karıştı. Duru duru duru. Uyuyayım bence. Evet arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Böyle videolar